Şimdi karaciğer nakli ihtiyacı olan çocuk hastalarda tabii durum erişkinlerden birazcık daha farklı. Çocuk hasta derken bu yeni doğan sürecinden dahil çocukluk ve erişkin dönemine kadar olan tüm süreci içeriyor. Biz merkez olarak alt sınır belirlemedik kendimize, belirlemiyoruz. Ama tabii ki özellikle bir 3 kilonun altındaki çocuklara mümkün olduğu kadar yapmıyoruz. Ama 3 kilo ve üzerindeki çocuk hastalarımıza karaciğer nakli açısından değerlendiriyoruz ve uygun vericisi de varsa, hastanın genel durumda uygunsa 3 kilo ve üzerindeki çocuk hastalara karaciğer naklini gerçekleştiriyoruz. Tabii ki bunlardaki risk ne? Erişkin olan ya da daha ağırlığı daha büyük olan hastalara göre damarları çok çok ince oluyor. Damar tıkanma ihtimali, damarların tıkanma ihtimali birazcık daha yüksek diğer erişkin nakillere göre. Onun için başarı oranı belki bir miktar daha düşük olabiliyor ama artık günümüzde bununla ilgili yeterince tecrübemiz var ve bunlar bu düşük doğum ağırlığındaki 3 kilo, 3,5 kilo, 4 kilo ağırlığındaki çocuklar artık sıklıkla nakil gerçekleştirdiğimiz için bununla ilgili de yeterince tecrübemiz oluşmuş durumda ve bu gibi çocuk hastaları da nakil açısından kesinlikle değerlendiriyoruz.